Takip ediyorum da Orkun'u zengin ettiler. Hep like'lıya like'lıya adamı zengin etti. Her yere gidiyor adam yani. Güzel. Bence Enes Batur diyorum ben.
Orkun Işıtmak gerçekten çok seviyorum. Tayland'daki videoları olsun, böcek yemeleri olsun. Korkusu yok. O yüzden Enes Batur diyorum ben.
Enes derim. Orkun Işıtmak.
Enes Batur o zaman.
Orkun Işıtmak.
Enes Batur. Enes olduğu için. Batur'a bakma sen, Enes'e bak.
Orkun Işıtmak. Daha komik geliyor diğerine göre. Daha orijinal geliyor.
Orkun gerçekten başarılı ve başarılarını takdir ettiğim birisi yani. Hani YouTube'da bu kadar ilerleyebilmek her baba yiğidin harcı değil yani ama.
Orkun daha güzel şeyler yapıyor bence. Arada ben de bakıyorum.
İçerik olarak da daha iyi.
İçerik olarak aynen daha iyi şeyler yapıyor. O yüzden Orkun.
Enes Batur. Yaptıkları daha eğlenceli geliyor yani.
Orkun. İsmi çok cazip geliyor bana.
Herkese Orkun, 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 Orkun.
Orkun Işıtmak bana daha eğlenceli geliyor.
Enes abi. Bana daha iyi geliyor abi. Takipçisi çok.
Enes komik, eğlenceli.
Tabii ki Enes abi. Karizma yani. Takipçisi bile çok yani.
Ben size burada mesleğimin harici ters bir laf etmedim. Ben burada size kaliteli bir yaşam sunuyorum.
Enes Batur.
Enes Batur. Daha komik, güldürüyor.
Enes Batur.
Enes Batur.
Orkun diyorum. Ben onu izlemiştim biraz. Bayağı eğlenceli çünkü. Enes Batur'u çok şey yapmıyorum. Orkun kadar içimi ısıtmıyor.
<laughs> Orkun Işıtmak daha yaratıcı şeyler yapıyor bence. Enes Batur eskiden oyun videoları çekiyordu. Şu an hiçbirini yapmıyor. Sürekli gülmeme challenge, ağlamama challenge. Sıktı artık.
Enes Batur diyeyim o zaman.
Enes Batur için derim ya. Çünkü yüklediği videoların çoğunu izliyorum. on numara videolar var gerçekten. Enes Batur diyorum sonuna kadar.
Enes Batur. Orkun.
Orkun Işıtmak. Orkun Işıtmak bence videoları çok eğlenceli oluyor. Onun videolarını daha çok izliyorum. Çok eğlenceli. Ben Orkun Işıtmak diyorum.
N D N G bu Enes Batur'la, N D N G her zaman oyunda.